Arkadaşlar kanalıma herkes hoş geldi tekrardan merhabalar, ben Mert Korkmaz. Bugün spor haricinde farklı bir sizlere videoya geldim. Bugün test aracımız olan yani Express'i inceleyeceğiz. Aracımız 2022 model 1.5 DC motora sahip. İsterseniz Fatih arkadaşım şöyle çeksin arabayı yavaş. Arkadaşlar bu arada bu aracımız 6 ileri vitese sahip. Yani 5 vitesli 6 vitesli bir araç. 1.5 büyük bir Renault logosu, kesikli hat çizgileri ve led farlar gelmişti. Artık bu Express aracımızda da bu led farları görmek mevcut. Şimdi dilerseniz biraz da isterseniz arabayı tanıttıktan sonra arabamız çok ağır bir araba değil. Şöyle düşünün. Dacia Dokker vardı biliyorsunuz. Hatta şöyle arabanın önüne çekmeye videoya. Seyircilerimiz de izlesin, biraz uzaklaş, beni de al kanka. Uzaktan beni de al. Ticari olarak araç olarak geçiyor. Segmentinde neler var? Volkswagen Caddy var, Ford Connect var ve birkaç tane Peugeot Rifter gibi araba var. Sizlere yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum. Eğer size ticari şirket arabası varsa hangisinden daha çok memnun kaldınız? Volkswagen Caddy mi, Peugeot Rifter mi, Ford Courier mi? Bana yorumlar kısmında belirtin. Bu aracımız Kangoo'ya benziyor gördüğünüz gibi ama tam Kangoo değil. Ufak hafif ticari geçiyor. İsterseniz iç mekanda gezelim. Şöyle gösterelim. Gel. Boyum 1.86 arkadaşlar. Ona rağmen iç hacmi gayet rahat görüyorsunuz. Geniş kafam, boyun mesafesi, diz mesafesi zaten kendime göre ayarlı ama gayet güzel. Bir de isterseniz arka mekana bakalım. Gayet yeterli. Diz mesafesi de iyi ama gerçi biraz daha iyi olabilir. Çünkü biz bundan önce Kangoo kullandığımız için bize daha küçük geldi. Kangoo'ya göre daha tatlı, daha zarif, daha hafif, küçük ve hafif, adı üzerine zaten hafif ticari bir araç. Ama gayet güzel. Şu an bunun fiyatı ne kadar Fatih? Kaç para bandında bu? 350 bin mi?
410 bin bandında.
410 bin bandında. 410 bin liralarda siz de bu araca sahip olabilirsiniz. Şimdi dilerseniz gelin test sürüşü şu şekilde. Vitesimiz şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere 6 ileri bir vitese sahibiz şanzımana. Alıyorum ileri. Vites geçişleri çok bu arada rahat, gayet güzel. Aracı gösteren en geriden çek. Görsün seyircilerimiz. Şu şekilde. Şimdi şuradan döneceğiz arkadaşlar. Bir de geri dönüş testine bakalım nasıl gözüküyor. Şuraya indireyim ben. Bir dakika aracımız geçsin. Döndük arkadaşlar. Bir de şimdi şöyle bir geri gidiş yapalım. Aracımız çok iyi bir hızlanan araç bu arada ticari olmasına rağmen. Çünkü içinde beslediği turbolu motor sayesinde çok iyi bir avantaja sahip oluyor bu araç. Yani daha Kangoo'ya vesaire bakış çok daha iyi, seri hızlanıyor. Şimdi hız testi yapacağım yukarı doğru. Bakayım Fatih'i yaslayacak mı geriye? Tam şu an dip gaz yapıyorum. 3, 2, 1. Rampa yukarıyız.
Şimdi bir de şuradan bir kalkış deneyelim bakalım. Şuradan karşıya kadar ne kadar sürede varacak. Hız göstergesini çekebilirsin bu arada kaç olduğunu. Şu an sıfırda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Durdurdum aracımızı. Şöyle sıfırda. Tamam, geri al, tekrar bir kalkış yapalım. Vitesimi aldım. Aracımızın evet 1.5 Renault Express 2022 model aracımızın şu an sizlerle beraber yani yaklaşık şuradan şurası bir 50 metre olsun. Bir 50 metre kalkışını görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel hızlanıyor. Şuradan dönelim tekrar. Direksiyonu diğer araçlara göre çok daha hafif, hassas bir direksiyona sahip. Bakın tek elle manevra yapıyorsunuz. Bunda da zaten fly mode var Renault'larda bildiğiniz üzere. Biraz gene çekmen de gözüküyor. Emrah. Yani fly modda olduğu için bu aracın kullanımı daha rahat hale gelmiş oluyor. Bu şekilde. Bir de bagajını gösterelim dışarıda. İçinde biraz daha konuşma yapayım arkadaşlar. Biraz şeyleri tanıtayım. Arkadaşlar şu an test sürüşümüz bitti ve size biraz arabanın içinden bahsetmek, tanıtmak istiyorum. Koltuklarımız klasik yanları bu sefer Renault geliştirme yapmış. Uzun yolda belimizin daha rahat etmesi açısından şu bel destekler var. Burada bir tane bir adet kolçağımız bulunuyor. El frenimiz zaten. Radyomuz bu şu an bizim tam paket değil, en full'ün bir altı. Eğer en full alacaksanız bir miktar daha fazla para ödeyerek burada dokunmatik ekran, tam şu büyüklükte 8 inç dokunmatik ekrana sahip olabiliyorsunuz. Burada bir adet torpido gözümüz var gördüğünüz üzere açılan kapanan. Camlarımızı elektrikli aynı şekilde şu şekilde göstereyim size. Hava sıcakken açayım hatta. Tuşla açılıyor zaten. Yaşam alanı gayet güzel aracın, rahat. Burada işte emniyet kemerinizi takıp takmanıza dair ışıklar yanıp sönüyor. Otomatik ses gelen ses oydu yani o sesti. Buradan klima ayarımızı ayarlayabiliyoruz otomatik olarak. Kademelerimiz. Burada işte ayağımı versin havayı veya dışarı cama dağıtıp da o kışın hani kar yağında camdaki buğuyu çözmesi açısından falan. Burada klasik her arabada bulunan bir Renault multimedya sistemi. Ses sistemini daha test etme tavsiyem olmadı. Bakın şu an vites hiçbir şey yapmadım. Vitese dokundum ve araba start stop devreye girdi. Buradan start stop'a aktif edebiliyorsunuz. Burada park sensörlerini aktif etme var. Otomatik kapı kilitleme, dörtlüler. Eco mod var. Eco mod ise şehir içinde arabayı kullandım. Beni göster şu hatta. Bu gördüğünüz Eco mod ise şehir içinde atacağım, kapatayım ses gelmesin bir dakika. Basıp çekme kendisi kapatıyor otomatik. Bakın bastım çektim. Bir dakika, bu camda tek camda var galiba. Tamam. Bu Eco moda bastığımda şehir içinde zaten bu araba biraz yakıt cimrisi bir araba. Fazla yakıt yakmayan bir araba. Ama bu Eco moda bastığınızda araç biraz güçten düşmüş oluyor. Yani performanstan düşmüş oluyor ama daha az benzin yakmaya yarıyor. Bu Eco tuşuna bastığınızda daha az yakıyor. Bunu şehir içinde şu an fabrika verilerine göre 7 litre yakıyormuş. Burayı tam bilmiyoruz, emin değiliz ama öyle olması lazım. Bakarsınız. Bu Eco modla beraber daha az yakar ama arabanın teminki gösterdiği bu güç performansını alamazsınız. Bu araba 95 beygir gücünde 1.5 DOHC motora sahip. Artı kendinden turbo değil mi? Turbosu var. Turbo pakete sahip. Turbo aracımız full yani en full'ün bir altı. Onun haricinde isterseniz bagajı göstereyim.
Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın bagajını gösterelim. Dediğimiz gibi çok derin bir iç hacmine sahip. Hani yolculuğunuzda şey hafif ticari bir araç. Çok rahat bir şekilde eşyalarınızı koyabilirsiniz. Aracımız zaten neredeyse görüyorsunuz benim boyumda tam 1.90 yüksekliğinde boyu. Şu kapıyı kapatalım, şöyle bir şey göstereceğim. Bıraktığınızda kapanıyor kendisi ama biraz sert kapatmanız lazım. Bu Mercedes değil, bakın beklemeyin bundan arkadaşlar. 2022'de olsa sözde bir Renault yani. Anahtarımız var, çok şık yapılmış. Yeni Renault anahtarı şöyle. Büyük bir Renault amblemi. Şu şekilde bir tasarım arkadaşlar. Çok zarif, güzel bir kendi bir anahtar olmuş. Bugünkü test konuğumuz arkadaşlar Renault'un yeni kasası olan 2022 model Renault Express 1.5 DHI 95 beygir turbolu aracımızdı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Fatih arkadaşıma da katkıları için çok teşekkür ediyorum ve iyi günler dilerim. Bu aracı eğer almak istiyorsanız veya diğer ticaretlere daha iyi araç varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunları kıyaslayabilirsiniz. Ben Mert Korkmaz. Herkese iyi seyirler. Hoşçakalın.